Herkese yepyeni bir Free Fire videosuna tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir promo kod geldi. Bu kod geçenlerde kullanılmış olan bir kod ve e, kullanamamış arkadaşlarımız için Garena Free Fire bildiğiniz üzere tekrarlanmış kodları da getiriyor. E, bu arada dün bir kod geldi, onu paylaşamadım çünkü dün kanalım çalındı. yedi saatlik çabadan sonra kanalımızı kurtarabildik arkadaşlar, çok şükür. E, buradan sevmeyenlerime sesleniyorum. Boşuna çabalıyorsunuz, hesabı hiçbir şekilde alamayacaksınız. Yani alamazsınız yani, ben size söyleyeyim. Boşuna çabalamayın, etmeyin. Her şekilde alırım ben hesabımı. Neyse arkadaşlar, bir geçmiş olsun alırız. Çünkü dün kodu da dağıtamadım. Bunun için ben de üzgünüm. Sizler de kaçırdığınız için üzülebilirsiniz. Bu benim suçum değil. Kanalımı çaldılar. Geri aldım çok şükür. Ee, şu an ekrana bir tane kod vereceğim. Kodu sizlerle birlikte hemen alalım. Yeni kanala ilk ikinci video geldi arkadaşlar. Ekrana veriyorum kanalın ismini. Orada gidip abone olup ee, Bırçi'den şapşiklendik falan yazın arkadaşlar. Bırçi'den geldik, şapşiklendik. Ee, zaten ikisi de benim kanalım. Oradan da yorumlarınızı cevaplayacağım. Daha fazla uzatmadan kodu sizlerle birlikte alalım. Sizlerle birlikte Reward sitesine girişimizi yaptık. Şimdi sizlerle birlikte kodumuzu girelim ve ödülümüzü alalım arkadaşlar. Kodu girmiş arkadaşlarımız giremez. Yani girdiği zaman da onay vermez Garena Free Fire kendisi. Hemen sizlerle birlikte girdik. Alt K W M T J V M Q Q Y G confirm diye onaylayın arkadaşlar. Kutu olduğumu zannedip ee, kutuyu açmış olan ben. Bu muydu kutu? Neyse arkadaşlar, kodu verdim. Kodu kullanmış olanlar kullanamaz. Ee, yeni promo kodu sizlerle birlikte bekleyeceğiz. Ödülümüz P doksan kutusu. Ee, başka bir şey vermiyor. Sadece P doksan kutusu. Neyse arkadaşlar, bu kodu kullandıysanız ne mutlu size. Kullanamayan arkadaşlarım önceden kullanmış oldukları için kullanamazlar. Ee, yeni promo kod en kısa zamanda gelecek arkadaşlar. Bütün promo kodları saniyesini paylaşıyorum. Kaçırmamak için abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan bye.